Merhaba arkadaşlar, biz avlanmaya gidiyoruz.
Evet, akıllı tavşan Momo'yu izleyeceğiz, değil mi?
Evet.
Hadi bay bay yap, orada görüşürüz de.
Görüşürüz.
Defne, hadi sen de söyle. Gel. Defne. Bay bay. Gidiyoruz. Hadi gel.
İstiyorsan yaparsın, sakın bırakıp gitme. Hey arkadaş bak dinle, çok yakınsın hayallere.
Hadi sen de oyna.
Yeter ki vazgeçme, gayret et ve dene.
Hadi oyna. Oyna Defne. Defne.
Görüşürüz.
Ya, bitti.
Kendini nasıl hissediyorsun Momo?
Nasıl mı hissediyorum? Arkadaşlarımla birlikte olduğum için hem çok heyecanlı hem de çok mutluyum.
Buraya gelmek de çok güzel bir macera oldu bizim için. Arkadaşlar, buraya sizlerle tanışmaya geldiğimiz için çok mutluyuz.
Ela ayağa kalk. Öyle göremezsin.
Yeni yerler keşfetmeyi, yeni bilgiler öğrenmeyi ve yeni arkadaşlıklar kurmayı çok ama çok severiz.
Ama üzülerek söylemeliyim ki bizim şarkılı ormandaki dostlarımızın yanına dönme vaktimiz geldi.
Evet arkadaşlar, şarkılı ormandaki dostlarımın bana ihtiyacı var. Onların yanına dönmeden hep birlikte bir veda şarkısı yapalım. Ne dersiniz?
Ve müzik.
Ela oyna.
Haydi bakalım çocuklar.
Oyna.
Son bir şarkıyla Momo'ya veda edelim.
Onlar gidene kadar dans edelim birlikte. Önce uzanalım gökyüzüne, güneşe aya bir merhaba. Kucak dolusu sevgiyle selam verelim yıldızlara.
Ela oynasana.
Şimdi bir bak çevrene, herkese de merhaba. Sarıl bir bak kendine, her canlıyı kucakla. Hazırsanız vedalaşalım bu güzel dostlarla. Birlikte el çırpalım, duysunlar alkışları.
Hadi Ela sen de yap.
Onlar
Kadar dans edelim birlikte. Onlar gidene kadar dans edelim birlikte.
Yapsana.
Evet arkadaşlar, hep beraber güldük, eğlendik ve çok güzel zaman geçirdik. Ama üzülerek söylemeliyim ki bizim maceralarla dolu şarkılı ormana geri dönme zamanımız geldi. Peki gitmeden hep beraber bir hatıra fotoğrafı çektirmeye ne dersiniz?